Siz hatırlıyor musunuz? Ben ona büyük valimiz diyorum, Recep Yazıcıoğlu. Hatırlar mısınız?
Ya biliyorum.
Vallahi bu oğlan benim yaşımda. 48, bir yaş küçük benden. Hukuk mezunudur yandan. Şimdi Recep Yazıcıoğlu Tokat'a vali oldu tabii. O kadar enteresan, civa gibi bir kaymakam ki vali oldu. Şimdi duymaya başladık. Ordu evi varsa polis evi de olacak. Yapıyor. <laughs> Çocuğun biri Anadolu Lisesi'ni kazanmış. En makbul okulları sıra yeni doğuyor. Tabii çocuğun Tokat'ta olmadığı için o lise, o kategori yandaki bir vilayete gitmesi lazım veya biraz daha uzağına. Babası yollamıyor. Yani şimdi 11 yaşında çocuğumu ben yollamam yatılı okula diyene uzağa hak veririm.
Tabii.
Olmaz. Olmaz yani, bu çok önemli.
Çok küçük çünkü. Evet.
Küçük hakikaten. Bu sefer ikna edemiyor vali bunu, durmuyor üstünde. Çıkar çıkmaz işte sayın valimiz siz bile ikna edemediniz, olmuyor. Bari çocuğu öbür okullardan birine bir an evvel kaydedelim de diye. <laughs> Bu sinirlenmiş. Ne olmuyor ya demiş. Benim idaremde olmuyor diye bir şey yok demiş. Ne okula mı gitmiyormuş çocuk, okul buraya gelir demiş. Anadolu Lisesi'ni Tokat'ta kurdu. Ve kurulan Tokat Anadolu Lisesi'nde o ilk okuyan o çocuk kim biliyor musun? Bizim dünyaca meşhur nefrologumuz Mehmet Kanbay Hoca.